Bundan sonra klan başkanı.
Yan teyzeden çık Alper.
Alper.
Efendim?
Ölmeyi bayılmak sanıyorsun.
<laughs> Ay ya. Öldüm öldüm burada gülmekten.
Öleceksin tabii yarram.
Tayfun kardeşim, ben sana şunu diyeyim. Sen şimdi Alper'e laf atıyor musun?
Evet.
Hadi diyelim Alper erkek. O kendini koruyabilir. Ama ve lakin burada bazı kişiler gidip 28 yaşındaki bir bayana edepsizce davranıyorlar.
Kim davranıyor?
Kim davranıyor?
Siz.
Evet.
Your channel.
Kim laf etmiş? İsim söyle bana.
Allah Adem, onu bilmem ben.
Nasıl?
Ben onu bilmem. Ben Damla'nın ağzından 3 tane isim duydum.
Yiğit abi. Abi 3 Damla ablaya
İbo, sen, İbo, Adem.
Onları bir bana söylesene.
Üçüncüsünü şu an söylemiyorum. Üçüncüsü bende kalsın.
Üçüncü söyle söyle söyle.
şey
Peki sen bu bayanın koruması mısın?
Abisi.
Abisisin.
Aynen.
Hmm.
Abisi olmasa zaten buraya gelmem.
Öz abisi misin?
Aynen.
Madem öyle de 30 kişinin araya niye sokuyorsun bacını?
Şahin diye birisi vardı burada. Tanır mısınız?
Bilirim. Elimde büyüdü.
Evet. Biz onunla 9 seneden beri arkadaşız. Hatta kardeş bile diyebiliriz.
Evet. Evet.
Yiğit abi.
Baktım bu oyuna başlamak istiyor. Dedim git dedim Şahin yanına. Tekrardan onun yanında başla. O seni korur kollar dedim. Baktım Şahin bunun arkasından yamuk yapmış. Ondan sonra Adem gel dedi. Abi dedi işte biz Damla ablaya sahip çıkarız falan filan. İyi tamam. Damla'yı Adem'e emanet ettim. Ama ve lakin onlar da arkadan yamuk yaptı.
Yiğit abi. Yiğit abi.
Efendim.
Abi Damla ablası 3 yıldız çarıda hayırlı olsun. Bundan sonra e-mailden alabiliyorsa alsın. Hadi bakalım. Kesin varsa.
Sıkıntı değil la, bizim elimizde 4 tane
Alper'cim,
Efendim.
sana hiç hani filmlerde belki görmüşsündür de sana kendi mezarını işittiririm ama
<laughs>
o zaman böyle emin ol, böyle gülemeyeceksin. Bundan emin olabiliyorsun.
Aha Alper sana bir şey söyleyeyim.
Söyle kanka.
Bak. Tayfun abinin bir yarrağı var var ya. Sana girerse arkadan uçarsın.
Allah.
Server group revoked.
Ha valla. Göt herif.
Bak Allah.
Anca yetki alsanız götler.
Yiğit.
Şimdi bir dakika.
Bir dakika Yiğit, bak sana böyle söyleyeyim. Sen adam olmazsın zerresine kadar. Numaranız da bendedir, hiç sıkıntı yok. Numaranızı da veririm polise.
Server group revoked.
Siktiririm sizi. Siz yolunuza ben yoluma.
Eyüp.
Efendim.
Şimdi boş ver polisi molisi. Polisi katarsan benim başım ağrır.
Niye abi?
Çünkü o Alper öyle bir şey, hani hatasından dönmediği sürece Alper şu an ölü bir. Sadece ismi var. Hafif, yani hafif bir de gülümsemesi var.
Efendim.
Şimdi Eyüp. Sen diyorsun da polise veririm falan filan. Sen polise ver. Ben de buradaki bütün herkesin her şeyini polise veririm. Yaptığı şeyleri de
Polis. Yo yo, polislik bir şey yok. Eyüp yanlışlıkla polis dedi.
Hayır, istediği kadar versin. Ben de buradaki bütün herkese bir bayana karşı yaptığı bütün her şeyi anlatırım.
Sen polise böyle mi diyeceğim? Ben bacımı 30 kişinin araya emanet ettim. Bunlar da bacıma sünmüş. Kusura bakma memur bey, ben şikayetçi miyim diyeceğim.
Tanıdığımız kişiler var, sıkıntı değil.
Bak orada
Yok,
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Eyüp. Yiğit.
Hı.
Lan orospu çocuğu. <laughs> Ben bu kadar adamı satacağım mı zannettin sen? He,
Amına kodumun çocuğu. Seni hap diye, seni var ya hap diye yutar bok diye sıçarım lan göt. He, amına kodum. Aha bindim ata geliyorum, ananın amına Bizans mızrağı sokarım orospu çocuğu. Senin ananın amıyla göt deliği arasına yüksek gerilim hattı çekersen oracıkta sikerim amına kodumun dölü. He, am kafalı.
Aa, lan
Şimdi buradan sen klavye artisti mi yapıyorsun bana?
Sana klavyeyi sokarım lan göt.
Yiğit senin
Amına kodumun çocuğu.
hayatını sikerim. Orospu
Ananı var ya, ananı gökkuşağının altında sikerim, kardeşin rengarenk olur o damla var ya damla. Rengarenk çıkar piyasaya amına kodumun piçi.
Ne yapıyorsun
Kafayı yedin az soktuysam. Orospu çocuğu.
lan?
Channel switched. You were kicked from the channel. Insufficient permissions. Buddy left your channel. Buddy was kicked. Buddy was moved to your channel. Buddy joined your channel.
Ne oldu lan? Nereye kaçırdın?
Buddy was kicked to your channel. Buddy left your channel.
Lan.
Buddy left. Buddy was kicked to your channel.
Beyler.
Lan Yiğit.
Buddy left your channel.
Bu Yiğit arkadaşım
Buddy was moved to your channel.
Kaç kaç orospu çocuğu kaç.
klanı çalmaya çalıştı.
Senin var ya ananı bir sikerim ta ailenin orucunu bozarım orospu çocuğu.
Buddy was kicked to your channel.
Sen benimle sik mi yarıştıracaksın lan amcık? He? Gel hele bana bir karşılık ver gel.
Buddy left your channel. Buddy was moved to your channel.
Gel gel orospuluk yapma gel.
Bütün senin Adem.
Gel ananın amına var ya roket gibi girerim amına kodumun kazma kürek
Hocam
Buddy left your channel.
pezevenki.
Buddy was kicked. Error.
Kaçma lan. Kaçma. Amına kodum.
Channel deleted. Channel switched. You were moved. Channel deleted.
Bak bak benim klavyem bak
Lan.
Deleted. Error.
bak bak damlaya doğru ateş ediyor klavye.
Channel deleted. Channel deleted.
Bak tak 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 ananın amına girerim senin ha. Kahpenin dölü klanımızı klan çalacakmış.
Yiğit. Harun, Harun'un nickini açın, Harun'un nickini açın.
Your channel was banned from the server. Your channel is edited.
Harun'un nickini açın.
Ne oldu lan? Banlıyor mu?
Selamünaleyküm.
Harun'un nickini açın. Harun size varın, Harun size, Yiğit'e sev Harun, Yiğit'e sev.
Durmayana banladım.
Kime?
Yiğit, Yiğit.
Yiğit kim alıyor lan bu?
Harun hadi hadi, hadi Harun.
Abi çabuk ol Harun, çabuk ol hadi çabuk ol
Bu mu?
Hadi Harun.
çabuk.
Hadi Harun.
Beyler banlananlar
Bir dakika.
klan sayfasına bakabilir. Yeni TS atarız oraya, tamam.
Channel edited.
Tamam.
Hadi Harun, hadi Harun.
Kim? Yiğit.
Channel edited. User disconnected from your channel.
Hadi bakalım sen ne klavye artisti yapacaksın gelelim.
Ses vermek var mı kimse?
Aa, iyi.
Yiğit. Cevap ver lan babana.
<laughs>
Söyle bakalım sen ne klavye artisti yapacaksın?
Klavye mi?
Evet.
Oğlum sen bir babalar gününü kutla lan oğlum, ben senin babanım lan. Allah Allah.
Ben anneler günü kutlamıyorum biliyor musun? Çünkü annem orospu olduğu gibi senin gibi.
Ha, kabuleniyor.
Kendi mühendis yok. <laughs> Tam bir gerizekalı.
Tamam işte oğlum. Annem aha karşımda. Harun.
Peki klan çaresi niye aimbot veriyor?
Gerizekalı. TS zaten benim.
Al
Bana niye vuruyorsun?
You edited the server.
neredesin orayı? Allah.
Senin mi?
TS götü kalktı biraz.
Senin mi? Al götüne sok.
Sanki ben yeni TS açtıramıyorum.
Oğlum bu Ubelal'in değil mi?
Insufficient permissions.
Niye bu benim diyor?
Lan orospu çocuğu.
Kim açtırdı sanıyorsunuz lan bu TS'yi?
Ne oldu lan? Annesiz piç.
Ben açtırdım.
Ne oldu? He? Ne oldu?
Ananın amını da açtırdın mı? Aynı şekilde.
Adam mı oldun lan sen yarram? Ben bu kadar adamı satacağım zannettin lan sen çocukluk arkadaşlarımı.
Bir kapıyı kapat oğlum. Şşt, oğlum ya abi ben buna sevmem.
He? Orospu çocuğu.
Mehmet küfür et lan.
<laughs>
Yiğit, daha hani senin damlayı gördüm.
Bir dakika bir dakika sen bir bas.
Damlayı gördüm damlayı.
Bu kim?
Tevfik abi.
Yiğit.
Yapma amına koyayım.
Yiğit o, Yiğit o, Yiğit o, ses ver lan amına kodumun eşeği.
Evet.
Oğlum Yiğit var ya, elini götüne sonra sokarım, sürahi gibi dolanırsın amına kodumun çocuğu, ses ver.
You edited the server.
Abartma yetleri alana kadar götürüşler bu ya.
Ses ver lan amına kodumun dümbük.
Tayfun abi, Tayfun abi bunun nesi buraya kadar uçurmuş.
The server.
Oğlum bak Yiğit, belediyeye rüşvet veririm, o damlanın evini yıktırırım orospu çocuğu.
You edited the server.
Ses ver. Ananın amına barzukayla gireyim ama.
Hah, yetleri siliyor. Aferin lan, adam olmuş oğlum bu. Oğlum adam.